Bazı eserler yalnızca okunur. Bazıları ise tekrar tekrar okunma ihtiyacı doğurur. Risale-i Nur Külliyatı bu ikinci kategoriye aittir. Peki bir metni defalarca okutan şey nedir? Türkiye'de ilk hipnoz polikliniği ve hipnoterapi polikliniğini açan rahmetli Profesör Doktor Kenan Taştan bu sorunun peşine düşmüş ve Risale-i Nur'da hipnotik dil kalıplarının yoğun biçimde kullanıldığını tespit etmiştir. Hipnotik dilin sekiz temel özelliği vardır. Tekrar, deyim kullanımı, metaforlar, uzun ve ritmik cümleler, bağlaç yoğunluğu, olumlu ifade tarzı, bilinçaltına hitap ve beş duyuyu harekete geçiren anlatım. Bu unsurlar bilinçten çok bilinçaltına hitap eder. Risale-i Nur'da bu yapıların tamamı işlevsel biçimde yer almaktadır. Örneğin, İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. Bu tür ifadeler hem zihinsel hem duygusal düzeyde güçlü bir etki üretir. Metinlerin çok katmanlı yapısı ve sık tekrara dayalı dili, okuyucunun farkında olmadan anlam derinliği kazanmasına ve metinle duygusal bağ kurmasına zemin hazırlar. Ayrıca Risale-i Nur, hem bireysel psikolojik sorunlara hem de toplumsal buhranlara karşı çözüm önerileri sunar. Bu yönüyle bir tür manevi terapi işlevi görür. Yaptığım terapilerden şunu söyleyebilirim: çağımız stres çağı, kaygı çağı. Her türlü maddi manevi imkanlarımız olduğu halde insanlarımızın büyük bir kısmı mutlu değil. O yüzden tavsiyem az da olsa Risale-i Nur ya da benzeri kitapları her gün okumalarıdır. İkincisi, antidepresanlar içerek bulunduğumuz durumlardan kurtulamayız. Söylemeye çalıştığım en iyi terapi manevi terapidir. Bugün çok namaz kıldım, çok kitap okudum, bu beni bir ay idare eder diyemiyoruz. Az da olsa devamlı olan makbuldür.